Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, İnsan varoluş derdine düşecekti. İnsan hayatın ve ölümün anlamının derdine düşecekti. İnsan kainatın anlamını anlama gayretine girecekti. İnsan kendi varlığını ve bütün kainatı izah edecekti. İnsanın konumu buydu. Değilse günübirlik gürültülerle hayatını tüketecekti. Ama böylece en büyük yanlış yapacaktı. Amaçsız, gayesiz ve anlamsız bir kulvarın yolcusu olacaktı. O akıl gibi dev bir nimet, günübirlik kavgaların, koşuşturmaların girdabında eriyip gidecekti. İnsan böylece kendisine en büyük zulmü yapacaktı. Dev nimetleri işlevsiz hale getirme gibi büyük bir zulüm yapacaktı. Hakikatte ise muhteşem bir alemin ta ortasına bırakılmıştı insan. Yeryüzünün bağrına bırakılmıştı. Gökyüzünü gözlemleyen bir konuma bırakılmıştı. Gökyüzü ve yeryüzü insanı iliklerine kadar ürperten muhteşem bir sanat eseriydi. Bu büyük sanat eseri o büyük sanatçıyı çağrıştırıyordu, ona işaret ediyordu. Her varlık ürperti veren bir harika yapı arz ediyordu. İnsan varlıklardan var edene hemen yol buluyordu. Kainatın var edenine, evrenin sahibine yol bulmak aklı selim için çok açıktı. Rabbi Rahim'imiz bir de kitabını önümüze koyuyordu. Kitabın doğru anlaşılması için bir de peygamberi önümüze koyuyordu. Artık varoluşun gayesi ayan beyandı. Hayatın gayesi berraktı. İnsan varlıklar alemini tefekkür edecekti. Varlıklardan hareketle daima Rabbine doğru yürüyecekti. Her dem Rabbine yakın olmaya çalışacaktı. Böyle bir insanın gönül dünyası hikmet yüklü olacaktı. Varlıkları temaşa ederken Rabbine ilişkin dolacaktı. Anlayacaktı kulun işi Rabbi ile beraber olmaktı. Böyle bir müminin kalp dünyası berraktı, billurdu, tertemizdi. Güzelliklerin peşinde olan bir mümindi. Güzellikler deriyordu, hikmetler deriyordu. Hayat sürekli hikmetler derlemekti. Böyle bir gönül, böyle bir kalp sevgiyle doluydu. Her varlığa sevgiyle bakardı. Her varlığa güzel duygularla bakardı.
Onun hali daima hüsnü zandı. İçi güzeldi, hayatı güzeldi. Düşünüşleri, duyuşları güzeldi. O hep güzelliklerle, sevgiyle donanırdı. Ama nefs vardı. Ayağına çelme takan nefs vardı. Her zaman onu düşürmek isteyen nefs vardı. Kula düşense çok dikkatli olmaktı, uyanık olmaktı. Nefsin telkinlerine boyun eğmemekti. Şeytanın kumpaslarına gelmemek vardı. Zaman zaman düşse de yatıp kala kalmamak vardı. Kalkmak gerekiyordu. Ne kadar düşüşler yaşasa da yine kalkacaktı, kalkması gerekiyordu. Kalkacaktı ve Rabbani yolda yürümeye devam edecekti. Kulun hali böyleydi, haller böyleydi. Peygamber Efendimizin sünnetiydi. Ramazan ayının son on gününü itikafta geçirirlerdi. Mescidinde geçirirlerdi. Yoğunluklu bir tefekkür iklimine girerlerdi. Yoğunluklu bir ibadet iklimine girerlerdi. Yoğunluklu bir Kur'an-ı Kerim iklimine girerlerdi. Rabbani iklimi terennüm ederlerdi. Mübarek Ramazan ayıydı. Son on gününe gelinmişti. Efendimiz itikaftaydılar. Annemiz Safiye binti Huyey radıyallahu anh'a Efendimiz'i ziyarete geldiler. Görüştüler, sohbet ettiler. Vakit akşam oluyordu. Hava kararıyordu. Annemiz müsaade istiyordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam annemizi uğurluyordu. O esnada yanlarından iki kişi geçiyordu. Efendimiz'e selam verdiler ve adımlarını hızlandırdılar. Peygamber Efendimiz onlara ağır olun. Bu yanımdaki bulunan kadın yabancı değil, eşim Safiye binti Huyey'dir buyurdular. Peygamber Efendimizin eşinin kimliğini açıklaması onların zoruna gitti ve onlar Sübhanallah, haşa biz senin hakkında başka türlü nasıl düşünebiliriz ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz onlara, onların şahsında biz ümmetine, şeytan insanın vücudunda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Ben şeytanın sizin gönlünüze kötü bir şüphe atmasından endişe ettim buyurdular. Kan damarlarımızı, vücudumuzu bir ağ gibi örüyordu. Şeytan da insanı bir ağ gibi kuşatıyordu. Onun zayıf bir yanını kolluyordu. İnsan bir boş bulunsundu. İnsan bir açık kapı bıraksındı. İnsan bir gevşek davransındı. Oradan hemen nüfuz ederdi, hemen tuzağını kurardı. Böylece insan yanlışlar yapmaya başlardı. Yanlış üstte yanlışlar yapardı. Şükür ki istiğfar vardı. Şükür ki tövbe kapıları bütün zamanlarda açıktı. Her dem arınmak mümkündü. Kirlenmek neredeyse kaçınılmazdı. Arınmaksa daima mümkün olandı. İstiğfar deryalarına dalıvermek vardı. Kir yükünden arınmak vardı. Rabbi Rahimimiz kulunun kirli gezmesini istemezdi. Kirli kalmasına razı olmazdı. Bu nedenle bütün zamanlarda bağışlanma kapıları açıktı. Bizim en çok kirlendiğimiz alansa insanları değerlendirmeler de olurdu.
Görüştüğümüz, beraber olduğumuz insanlarla ilgili değerlendirmeler yapardık. Yaşadığımız olaylarla ilgili kanaatlerimiz oluşurdu. Bu değerlendirmelerde, bu olaylarda ne yazık ki hüsnü zannımız yenik düşerdi. Daha çok suizan çizgisini tercih ederdik. Hüsnü zan üzere hareket edebilenler genelde azdı, sayıları azdı. Çoğunluğumuz ise suizanı tercih ederdik. Zanna dayalı olumsuz yorumlar yapardık. Böylece kirlenmeler başlardı. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde zandan sakının. Çünkü zan yalanın ta kendisidir. Birbirinizin konuştuğuna kulak kabartmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinize üstünlük yarışına girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun buyurdular. Hucurat suresinin on ikinci ayetinde ise ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Zira zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Biriniz kardeşinin ölü halinde etini yemeyi hiç arzu eder mi? Demek tiksindiniz. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allahu Teala tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir buyuruluyordu. Gönülleri bulandırmaktan sakınmak gerekiyordu. Şeytana malzeme vermekten özenle sakınmak gerekiyordu. Zanna dayalı konuşmaktan uzak durmak gerekiyordu. Keyfimizce yorum yapamazdık. Dilediğimiz gibi konuşamazdık. İnsanları arzularımıza göre yargılayamazdık. Nefs ve şeytanın telkinleriyle yola çıkamazdık. Kalbimize kötü düşünceler gelebilirdi. Nefs vesveseler fısıldayabilirdi. Bundan yakamızı kurtarmak mümkün olmayabilirdi. Kalbimize olumsuz kanaatleri, gönüllerimize düşen temelsiz düşünceleri dillendirmediğimiz sürece vebal yoktu. Dile getirmediğimiz müddetçe günah söz konusu değildi. Ama zanna dayalı konuşuyorsak, kesin bilgimiz olmadığı halde dile getiriyorsak, bu haller vebaldi, günahtı. Oysa mümin hep güzeli düşünürdü, güzel düşünecekti. Mümin kardeşleriyle ilgili olarak onlarda gördüğü olumsuz durumu, hoş olmayan bir hali iyiye yoracaktı, iyi tarafından bakacaktı. İyiye yorumlayamıyorsa en azından olumsuz kelamlar etmeyecekti. Sukutu tercih edecekti, susmayı tercih edecekti. İnsana ilişkin değerlendirmeler yaparken denge çizgisini kaybetmemek gerekiyordu. Dengeyi kollamak gerekiyordu. Peygamber Efendimiz bir meclis halindeydi. Şerefli arkadaşlarından biri bir arkadaşıyla ilgili olarak konuşuyordu ama ileri derecede övüyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz üç defa yazıklar olsun sana. Adeta kardeşinin boynunu kesip kopardın. Sizden biriniz illa bir kimseyi methedecekse Gördüğüm kadarıyla falancanın şöyle olduğunu sanıyorum. Ameline göre onu hesaba çekecek ise Allahu Teala'dır. Onun karşısında hiç kimseyi temize çıkarıp aklamam desin. Bunu da o kimsenin halini öyle biliyorsa söylesin buyurdular. İnsanı bütün yönleriyle bilmek mümkün değildi. Bu nedenle insanı tümden olumsuzlamak olası değildi. İnsanı bütünüyle temize çıkarmak da doğru değildi. İnsanı tüm cepheleriyle Rabbi Rahim'i bilirdi. İnsan sadece kesin bildiği cephelerle ilgili konuşabilirdi. İnsan girif bir varlıktı. Çok yönlü bir varlıktı. İnsan üzerine konuşmak kolay değildi. Çok temkinli olmak gerekiyordu. Hem kendi iç dünyasını hem toplumun gönlünü kirletmekten uzak durmak gerekiyordu. Asıl olan hüsnü zandı. Asıl olan güzel düşünmekti. Rabbimizin bizden istediği hal buydu. Rabbani yolun yolcuları bu berrak çizgiyi korumaları gerekiyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.